Merhaba, yine ben Levent Gündüz. Bu bölüme çok keskin bir soruyla başlayacağım ve aklınıza gelen ilk cevabı içinizden söylemenizi istiyorum. Hiç düşündünüz mü? Yüksek duvarlarla çevrili bir bahçenin içinde ne olabilir ya da o yüksek duvarların sebebi ne olabilir? Neden yüksek duvarlar vardır? Aslında bunun birkaç sebebi olabilir. Ya o bahçenin ya da duvarın arkasındaki evin sahibi içeride ne olduğunu görmemizi istemiyordur ya da zor sahip olduğu güçlükle tırnaklarıyla kaza kaza elde ettiklerini bizimle paylaşmak, hatta göstermek dahi istemiyordur. Yani birincisi mahremiyet, ikincisi koruma içgüdüsü. İnsan duyguları, insan psikolojisi aslında iletişimimizin temeli de buna bağlıdır. Ve bu saygıyla çerçevelendirilmiştir. Saygı bizim aynı o bahçeli evin yüksek duvarları gibi koruma kalkanımızdır. Tanıştığımız insanlara hadi ön kapıya gel, seni içeri alayım deyip tamamen bahçemize sokmak kendi elimizde olduğu gibi ya da bir saniye seni içeri almak istemiyorum, lütfen duvarın arkasından konuş, ben sana senin duymak istediğin ya da ihtiyacın olan kadarını duvarın diğer tarafından seslenerek verebilirim mesajını veririz. Yani saygı önemlidir. Mahremiyet ve kendimizi korumak için son derece önemlidir. Bir metafor üzerinden anca örneklendirerek size bunu açıklayabilirdim. Çünkü görüyorum ki ve sizi tenzih ediyorum, hepinizi tenzih ediyorum. Görüyorum ki bu saygının duvarları oldukça aşağı inmiş durumda. Hemen hemen iki günde bir, üç günde bir başıma gelen örnekleri zaten sizinle paylaşmıştım. Bana daha ilk tanışmamızda, buluşmamızda adımla hitap eden insanın aslında ayağını atarak o duvarımın üstünden atlama ve benim bahçeme girme çabası ne kadar normalleştirilirse normalleştirilsin ben bunu kabul etmeyeceğim. Arkadaşım bir saniye, bak bu avucumun içi ve bu da benim özel alanım. O duvarı benim iznim olmadan geçemezsin. Geçmek istiyorsan da saygı çerçevesinde ön kapıdan ben kapıyı açtığım sürece girebilirsin. Açmazsam yine giremezsin. Benim iznime tabisin. Bu mesaj verilse de artık alınmayacak kadar önemsenmediğini gördüğüm için ilişkilerimiz zayıflıyor, eriyor, önemsenmiyor, küçümseniyor. Günün sonunda kurduğumuz ilişkiler çerçevesinde aslında duygularımız çarçabuk zedeleniyor. Hayal kırıklığına uğruyoruz. Hızlıca hayal kırıklığına uğruyoruz. Beklentilerimiz zedeleniyor. Kendimizi sorgulamaya başlıyoruz. Acaba bende mi bir hata var? Acaba bana öğretilenler yanlış mı?
Hayır, siz yanlış değilsiniz. Size öğretilenler de yanlış değil. Hayır, siz soğuk değilsiniz. Siz sadece duvarları olan bir bahçeli evde oturuyorsunuz. Şimdi size burada oturup mikrofonumun karşısında ahkam kesecek değilim. Herkesin saygı anlayışı, saygı beklentisi ve eşiği farklıdır. Bunu kültürel etkenler belirlediği gibi aile, eğitim, kişisel gelişim, hatta karakterimiz de belirler. Dolayısıyla benim vereceğim örnekler size uyacağı gibi başka bir arkadaşınıza uymayabilir. Dolayısıyla, dolayısıyla saygı konusu kendi içinde göreceli de olabilir. Fakat bazı kurallar vardır ki genel kurallar herkesi kucaklar ve kişiden kişiye değişmez. Belki coğrafi olarak, belki kültürel olarak değişse de genel olarak herkesi kucaklar. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, ilk tanıştığınız kişiye önce bey, bayan, hanımefendi, beyefendi diye hitap edersiniz. Bu değişmezdir, evrenseldir. Karşınızdaki kişinin yaşına, giyimine, maddi durumuna, eğitimine, hatta ve hatta onun kendi bahçesine ördüğü duvarlara bakarak siz o eşiği geçemezsiniz. Ta ki size o kapı gösterilene kadar. Ne zaman ki o kapıdan geçmek için davet edilirsiniz, işte ondan sonra bey, hanım, hanımefendi, beyefendi demek yerine karşınızdakine ismen hitap edebilirsiniz. Ama bunun en güzel yolu önce bunu sormak olacaktır. Affedersiniz, sana şu andan sonra adınla hitap etsem bir mahsuru var mı? Bakın, söylediğim gibi size saygı konusunda ahkam kesemem. Ama şunu söyleyebilirim. Saygının açamadığı hiçbir kapı yok. Siz saygılı olduğunuz sürece konuşulmayan, hatta konuşulmayacak konular dahi konuşulabilir, karara bağlanamayacak konular dahi karara bağlanır, çözülmeyecek sorunlar dahi çözülür, elde edilemeyecek barışlar bile elde edilebilir. Yani saygı esastır. Hayatta her adımınızı saygıyla atın, saygıyla karşılayın, saygıyla karşılanın. Bence böyle.